Ee, Sayın Devlet Bahçeli'nin terörle mücadele konusunda, bakın altını çizerek söylüyorum, terörle mücadele konusunda ulusal güvenlik strateji belgelerimize yer alan yöntemlerin dışında bir şey söylememiştir. Bu bir.
Hmm.
İki,
Bunu bir daha tekrarlar mısınız hocam?
e, evet bu son yapmış olduğu bugün konuşması üzerine söylüyorum.
Bu konuşması için diyorsunuz değil mi?
Bizim ulusal güvenlik strateji belgelerimizde yer alan terörle mücadele konseptimizin içeriğinin dışında başkaca bir şey söylememiştir. Nokta.
Peki bu belge kim ve nerede hazırlanır?
İki, bu Milli Güvenlik
Bu önemli bir tespit. Çok önemli bir şey söylüyor
Evet.
Milli Güvenlik Kurulu tarafından hazırlanır.
Kemal Bey.
İhtiyaca binaen iki yılda bir revizyon geçirir. Yani tehditler değişir, konjonktür değişir, e, belki durum değişikliği olabilir ya da bizim teknik teknolojik imkanlarımız artar. Buna göre yeniden bir terörizmle mücadele stratejisi ve konsepti ortaya çıkar. Bu geniş kapsamlıdır. Tek bir yoldan gidilmez, altı tane yoldan gidilir. Bu altı yol nedir bakın? Ee, terör örgütünün silah bırakması. Bunu bazı yazarlar, ben burada kullanmak istemiyorum ama uygun değil çünkü bu literatür. Fakat batılı yazarlar terörle mücadele konusunun içine koymuşlar ateşkes ifadesini. Bize uymuyor. Tırnak içine söylerim. Ben ona silah bırakma diyorum. Ondan sonra yine bazı batılılar buna müzakere diyor. Hı. Bunu ben de kullanmıyorum. Ben bunu da kullanmıyorum daha doğrusu. Bunun yerine e, teslim olma diyorum. Bakın bu tabirleri çok dikkatle yerine oturtmak lazım. Ekonomik çalışmalar, reformlar, cezalandırma, anti-terörist yasalar ve son şeyde altı tane stratejinin son maddesi de kuvvet kullanma. Şimdi bu altı tane konseptin içinde midir bu konuşmanın metni? İçindedir. Bir tane örnek vereceğim. Bakın daha çok detaylar var. Onları müsaade ederse anlatacağım ama örnek, Kolombiya'da FARC diye bir örgüt var.
Hı hı.
Bu örgüt Kolombiya Devrimci Silahlı Kuvvetler bin dokuz yüz kırklı yıllarda iç savaşta kuruldu ve bu kurulmayı mütakip e, ulusal hükümette sürekli mücadele halindelerdi. Yani bir terör örgütü aslında. Şimdi bunlar iki bin on altı tarihinde bakın e, bir yola geldiler. bin dokuz yüz seksende bir şey kurdular siyasallaşmak için. Yurtsever Birliği diye, Patriotic Union dedikleri bir siyasal parti kurdular. FARC dediğimiz Kolombiya'daki terör örgütü. Şimdi arkasından iki bin on altıya kadar bir takım çalışmalar yapıldı. En sonunda dört konuda mutabakata vardılar. Ulusal hükümetle iki bin on altı tarihinde. Bunlar neydi? İşte toprak reformu, siyasallaşma, uyuşturucudan vazgeçme ve geçiş adalet sistemi. Geçiş dönemi adaleti diye bir dört maddelik mutabakata vardılar.
Ve bunu o dönemin devlet başkanı Manuel Santos referanduma götürdü. Ve elli nokta iki referandumla bu dört maddelik mutabakat halk tarafından reddedildi. Neden? Çünkü muhalefet tam elli yıldır, hatta e, üzerine bir de on altı yıl, altmış yetmiş yıldır FARC dedikleri örgütü kullanıyor. Ve halkı şunda ikna etti muhalefet. Yani Kolombiya'nın muhalefeti şunda ikna etti. Dedi ki daha iyi anlaşma yapılabilir, daha iyi bir barış olabilir. Ve halk buna inandı ve bu mutabakatı imzalamadılar. E, onaylamadı halk referandumda. Barışa evet dedi, referanduma hayır dedi. Demek ki muhalefet içinde, yani o dönemki Santos hükümetine karşı gelen bütün muhalefet, her sektörden, her ideolojiden muhalefet FARC'ın etrafında kilitlendi ve onu aparat olarak kullandılar. Ve <coughs> bu e, örgütle aralarında yapılacak olan bir şekilde silah bırakma ve diğer hususlarda reddettiler. Muhalefetin böyle bir tehlikeli rolü var bu işte. Bilmiyorum anlatabildim mi örnek olarak.
Anladım.
Bakın bu çok ciddi bir konu. Muhalefet olası bir terörün silah bırakması, lağvedilmesi, yani lağvetmek ne demek? Hükümsüz kılmak, işlevsiz kılmak, işe yaramaz hale getirmek, kuruluşu ortadan kaldırmaktır.
Tabii onu onu çözüm süreci döneminde referandumsuz deneyimledi Türkiye zaten.
Ama şunu söylemeye çalışıyorum.
Şimdi
Yani burada muhalefetin rolünün inişli çıkışlı olduğunu söylemek lazım. İkinci konu bakın burada e, bu mesela iki bin on altıdan sonra iki bin yirmiye kadar dört harekat yaptık. iki bin on dokuzdan günümüze kadar Pençe Kilit ve Kartal serisi harekatlar yaptık değil mi?
hı hı.
O dönemden bu döneme kadar Türkiye topraklarında çok şiddetli ve ciddi bir terör hareketi gördünüz mü? Yok. Şehit haberi sadece sınırlarımızın dışındaki dış operasyonlardan gelen şehitlerimiz var, gazilerimiz var. E o zaman bile yapılmayan bu çağrı Sayın Devlet Bahçeli tarafından niye bugün yapıldı? Çünkü P K K omurga değiştirdi, el değiştirdi. P K K kuruluş manifestosundan saptı. Başka bir emperyalist, emperyalist gücün maşası oldu. O yüzden seksen beş milyonun tamamı tehdit altında. Buna Demliler de dahil, Kürt vatandaşlarımız da dahil, Türk, herkes, bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları şu an tehdit altında. O yüzden bu tehditin boyutu iç güvenlik tehdidinden çok daha büyük. Sayın Devlet Baş, Bahçeli'nin söylemiş olduğu şey, bakın içeride terör sıfırken söylüyorum ben bunu. Bunun sebebi de dışarıdan topraklarımıza doğru gelen dalga dalga bir tehdit var. Bunun da aparatı İsrail'le e, P Y D, Y P G, P K K. O yüzden P K K ile lağvedilmesi konusu içerisinde Y P G, P Y D, K C K, Kongre gel, ne der P J A C, ne derseniz deyin. Yani Amerikalılar tarafından kullanılan bütün örgüt tamamı üst çatı, alt çatı var.
Evet.
Eleştirirken de bunları eleştireceğim biraz sonra müsaade ederseniz.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.